Bedenimizin ak saçları geceye savrulduğunda yavaş yavaş geçeriz toprağın üzerinden. Susamışın susuzluğunu giderecek bir kavuşma anıdır bu. Zühre yıldızının aydınlık çehresi kendini gösterir ve dolunayın hüznü düşer yeryüzüne. Aynalara bakmaya yüzümüz kalmadığında gözümüz toprağa döner. Bir ayrılık habercisi duyurur sesini. Varoluşun belki de en dayanılmaz ve en kaçınılmaz sonudur yaşanan. İşte göğsümüzde acı merheme muhtaç şiddetli sancı. İşte nem kokulu soğuk nefes, aç yatıp tok kalkan kuru toprak. İşte ete kemiğe bürünmüş içimizdeki yaş maya. Tamam der, vakit tamama erdi. Bir sessizlik tutulması gibi soluksuzca ve çaresizce dinleriz. Anlarız ki daha önce duyduğumuz hiçbir söz bu kadar etkilememiştir bizi. Hiçbir söz bu kadar canımızı yakmamıştır. İşte deriz beklediğimiz an, işte büyük kıyamet. Biliriz ki ayrılıktır gelen. Ah bu ayrılık, ah bu ayrılık. Ne kadar da hüzünle iç içe, nasıl da özlem ve kavuşma sancılarıyla dolu. Hep öyle olmadı mı zaten? Göçüp gitmelerin en acısı toprakla yaşanmadı mı? En sevdiklerimizi teslim etmedik mi toprağa? Umut filizleri topraktan yeşermedi mi? Toprak güç vermedi mi insana? Toprağın çocukları ona ihanet etmedi mi? Bizden daha kuvvetli kim var dediler. Üstünlük taslayıp haddi aştılar. Topraktan yaptıklarını yüceltip onlara taptılar. Kendilerine verilenleri unutup zalimlerden oldular. Onlardan geriye inkarlarından başka bir şey kalmadı. Bir de ihanetleri kaldı geriye. O yüzden toprak kokar yüreğimiz. O yüzden yüreğimiz zaman zaman kan revan. Ah çamur, kuru çamur. Cesedimizin mayası kara balçık. Sonsuz kudret eliyle yoğrulmuş ve kusursuz bir şekilde işlenmişsen, onun ruhundan üflenmişse sana ve senden bedenimiz yaratılmışsa, yağmur yağarken toprak kokuyorsa insan ve biz seviyorsak toprak kokusunu, hayat seninle başlıyor, yine seninle bitiyor demektir.